What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people.
Mekan pek sağlam durmuyor.
Evet arkadaşlar, on dokuzuncu bölümle sizlerle beraberiz.
Evet.
Şöyle bir bakalım neler yapacağız.
Bak, taze ayak izleri. Bu taraftan geçmiş olmalılar.
Ayak izleri de fazlaymış. Biraz ağırdan alalım.
Siktir. İşte.
Şarjı bitiyor. Yapmayın öyle şeyler.
Ne oldu öyle ya?
Kesin Nadine'in adamları. Dinamit kullanmaya bahane arıyorlar.
Dinamiti burada kullanacak kadar aptallar.
Evet, öyle böyle değiller. Aa.
Hayır.
Yedek batarya getirdin mi?
Evet, evet. Ama şu anda okyanusun dibindeler.
Sormayacağım.
Hey, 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 bekle.
Yani bu ölüm tuzağı falan mı?
Ee, evet. Ama sen ve diğerleri geçmeyi başarmış. İzlerini takip etmemiz yeter.
Ugh.
İzlerini takip edelim hadi bakalım.
İşte böyle çıtırdamazsa bence pek sorun olmazdı.
Ayak izlerinin olmadığı yerlere basma yeter.
<laughs> Ne?
Şu anda daha çok havaya uçmamak için çabalıyorum, tamam mı? Ve yırttık. Uh.
Ee,
Elena bak. İzler burada bitiyor.
Yolu geçip bu kısmı arkalarından patlatmış olmalılar.
biz oraya nasıl çıkacağız? Nathan. Ne canım? Bir şey söylemek ister misin? Ses soluk yok.
Elena. Gel kız seni bir kaldırayım buradan. Elena ne dolaşıyorsun? Ne var yine? Nasıl çıkacağız peki? Tek çıkış yeri orası. Ya buraya ne yapmamız lazım? Buraya bir şeyler yapmamız lazım ki çıkmak için. Bak gelmiyor. Kız gelsene buraya çıkarayım seni. Lan şş. Kaçma. Yo bug'a mı girdi bu acaba? Oyun bug'a girdi herhalde. Oyunu bug'a soktu. Çok güzel.
Hey, önce şunu bir yolumuzdan kaldıralım diyorum.
Tamam.
Az önce çıkmıyordu ha.
Kahretsin.
Başka bir yol bulmak zorundayız.
Tamam. Bu benim bulduğum yola gel.
Ah hayır. Hadi biraz daha dayan. Siktir. Hadi. Lanet.
Hey, Sam'in çakmağı hala sende mi?
Evet.
Evet. İyi fikir.
Hadi, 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 hadi. Gazın hepsini bitirmiş tabii. Teknede fabrika bacası gibi tüttürüp duruyordu.
Sakin ol. Kibrit getirmiştim.
Cidden mi?
Elbette.
Hadi kız.
İşte oldu.
Bir işe yara. Ee,
Ah! Ah, üzgünüm. Aa, bir saniye.
Selam.
Buraya.
Al, aa, kafamı vurdum.
nereye?
Bu tarafa.
Sağ ol. Hazırlıklı gelmen güzel.
Birimiz hazırlanmalıydı. Hadi gidip bir yol bulalım.
Tam.
Çok romantik oldu ha.
Rob.
Hey, bakmaya değer. Kaldırayım mı?
Evet.
Hadi.
Çok şükür.
Tamam. İşte böyle.
Ah! Ah! Tamam. Yukarı gel.
Sağ ol.
Kafana dikkat et.
Evet.
Dikkat.
Vay.
Nate, bu da ne böyle? Bu bayağı ürkütücü.
İşte benim malımı çalan eller. Vay be, bu noktada Avery deliliği iyice dışarı vurmuş.
Burayı
Ben de. Hadi gidelim buradan. Hey bak, Avery'de fazladan birkaç kafes varmış.
korsan kafesi.
Ne?
Bu şeylere korsan kafesi deniyor.
E, e, emin misin?
Evet.
Evet. Ukala insanları kimse sevmez. Bir dakika. Mum mu? İyi misin?
Evet sanırım. O da neydi?
Burada çok öleceğiz.
Tuzak. Avery cidden de yabancıların girmesini istemiyormuş. Pekala, dikkat et.
Ben mi? Üstüne basan sendin.
Tamam. Dikkat ederim. Kahretsin. Siktir ya.
Sen iyi misin?
Ah, siktir.
İyi misin?
Tamam. Evet, artık o duyduğumuz patlamanın ne olduğunu biliyoruz.
Evet, bu geçidin çoğu kısmının neden çöktüğü anlaşıldı.
Hey Nate, bir kestirme buldum.
Kestirme olduğunu nereden biliyorsun?
İyimser olmaya çalışıyorum.
Ha, pekala.
Kestirme olduğuna emin misin? Ee?
Tanrım.
Baksana, Avery bu odayı
Bir parti daha yani.
Oha lan, oha oha. Öldüm lan. Tahmin etmiştim öleceğimi ha.
Kahretsin yine mumyalar. Patlamayın. Tamam mı?
Sadece
Kime diyorum ki?
Hadi lan koş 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 koş. Neyse bu sefer yırttık.
Ah Tanrı aşkına. Ah, bu havayı solumak sana.
La hayır hayır hayır.
Güzel, ee, güzel. Keşke kulak tıkacı getirseydim. Bağırıyor muyum?
Öleceğiz bak.
Tamam, yeniden iz üstündeyiz.
Ayak izleri bu tarafa gidiyor.
Mücadeleye hazır ol.
Ha, hep hazırım.
Bekle, bana gönderme mi yaptın?
Hayır, biraz sakin olur musun?
Ee, sen sakin ol. Ee, galiba bunların aklı biraz havadaymış. Sam'den hiç iz yok.
Onu bulacağız.
Elena, eğil!
Hayır hayır hayır.
Mekanı başımıza yıkmaya falan mı çalışıyorsunuz?
Aynen aynen geliyoruz. Oo. Elena neredesin? Vurma lan.
Size biraz el bombası lazım. Var mı? Yok. Bunun silahında kaç mermi var? yüz yirmi sekiz değil. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Arkasına da geçti, fayda etmedi.
Hop hop! Tanrım!
Buradan çıkış yolu yok.
Hadi git. Ama gitmiyorsun. Uf.
Hop hop! Tanrım!
En azından bunun daha fazla mermisi var. Bu el bombalarını al.
Ah, olamaz. Elena çabuk saklan! Bir kere de olsa Avery'nin patlayan mumyalarını takdir ettim.
Hadi şu fişekleri alalım.
İyi fikir.
Hakkımda kötü konuşan o ağızlar.
Bu herifin yılbaşı ağacını görmek istemem.
Farklı bir yolda olmalıyız.
Bakalım arayı kapatabilecek miyiz?
Hey! Demek böyle dönüyor.
Yani sanırım. Tanrım. Bu Avery'nin adamlarından birisi.
Ölüler sır vermez derler.
Ee, bir de burayı deneyelim.
Görünüşe göre mücadele etmişler.
Evet. Tew'un adamlarıyla Avery'ninkiler. Affedersiniz. Merhabalar.
Bir tür anahtar. O not da ne öyle?
Aa evet.
Adamlar çürümüş, kağıtlar daha kalmış. Şaka gibi.
Bu şey Tew adamlarına yazmış. Anahtarı çıkmak için kullanabiliriz.
İyi haber.
Hmm.
Hmm.
Arkasında bazı simgeler var.
Tamam, gidip anahtar deliğini bulalım.
Hay aksi.
Burada da mumyalar var.
Ah, siktir. Aa, ben iyiyim. Patlayacak mısın ha? Ha? Hayır mı? Ya sen?
Bu herifin ciddi güven sorunları varmış.
Of. Tanrım tanrım. Ah! Tamam, tamam. Bitti mi?
Formundasın.
Sağ ol. Ha.
Deniz kızı mı?
Diğer sallanan kemikler kadar ürkütücü değil.
Yine de biraz ürkütücü.
Evet, on üzerinden üç verebilirim.
Bence dört.
Cidden dört mü?
Hı hı. Basınçtan kulağım açıldı.
Evet. Gitgide alçalmaya başladık.
Peki. Bir ölüm tuzağı daha.
Evet, bakacağımız bir ayak izi de yok.
He. O zaman gelelim şifreye. Ne diyor?
Simgeler oradakilerle eşleşiyor. Tew adamlarına tuzakları geçmeyi öğretmiş.
Aynen, dur bakalım. İlk simgeye bakacağız. İlk simgemiz kuru kafa. Şimdi kuru kafada neresi boş? Kuru kafanın sağı dolu, ötekiler boş. Buralar boş. Oğlum boştu lan. O zaman kuru kafanın baktığı yöne dikkat edeceğiz. Okey. Dur. Kuru kafa aşağı doğru bakıyor. Göster bana. O tarafa bakıyorsa sol alt doludur. Buralar boştur. Tamam. Bura boş. Burada boş. Şurada boş gibi görünüyor. Şimdi bundan sonra burası ölüyormuşuz. E, ilk üç taneyi buldum. Gel. bir, iki, üç. Şimdi bu teknenin oluyor. Tekne aşağı doğru bakıyor. Tekneninkine bakalım. Teknenin ilk ikisi dolu. O zaman altına geçebilmek için ee, ne var önümüzde? Bu var. Şu haç işaretine bakayım. Haç işaretinin sadece bizim bulunduğumuz bölge boş. O zaman bu da boştur. Aynen. Kuru kafanın neresi doluydu? Sadece alt tarafı dolu. Tamam.
Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Beni takip et, tamam mı?
Sadece dikkat et.
Burası da boş.
Hep dikkatliyimdir zaten.
Aynen. Teknenin iki altı da boştu.
Diğerine de bak. Mekandaki her mumyayı patlattı.
Evet, bilirsin bombalı mumyalarla çok fazla tecrübem yok. Sağ ol.
Şimdi bunda sadece
Şimdilik iyi gidiyor.
Evet, tahtaya vur.
sadece burası boş.
Kalsın. Tuzak olabilir.
<laughs> Evet, doğru.
Ha, şimdi gel gelelim buraya. Yine kuru kafaya geldik. Kuru kafayı aç. Sadece aşağı doğru bakanın sağ altı dolu. O zaman burası boş. Aa hayır. Yanlış gittim. Dur bir dakika. Dur dur oğlum. Bulduk en azından bir şeyler. Boş, boş, boş. Burası da boş. Değil. Lan o kadar gitmiştim lan. Dur lan.
Ya ne var o kızım, bir dakika dur, bağırma ya. Ne güzel gidiyorum ya. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi aç buraya. Teknenin iki üstü dolu. Değil mi? Biz nereye bakacağız? Aynen, teknenin iki üstü doluysa o zaman buna bakacağız. Bunun bir tarafı dolu, bir tarafı boş. Okey. O zaman bizim arkamıza dönmemiz lazım. Aynen. Şuraya. Sonra şura. Sonra şura. Teknenin iki altı da boş. Evet. Şimdi tekrar aç. Haç simgesinin sol üstü de boş. Tamam. Şimdi kuru kafaya bakalım. Kuru kafanın alt sağ tarafı dolu. Burası boş. Şimdi haç işareti bize bakıyor. Haç işaretine bakalım. Haç işaretinin iki tarafı da dolu. O zaman bura. Ama başka yol kalmıyor. Lan ağzına tükürdüm. Ne güzel bulmuştum lan. Böyle böyle. Devam ediyoruz. Bundan sonra geberiyoruz. Dur, bu sefer olacak. İnanıyorum. Evet, bura. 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 Teknenin iki üstü dolu. Bunun sadece sağ altı doluydu. Aynen böyle. Teknenin iki altı boş. Tamam. Güzel gidiyoruz. Şimdi haç işaretinin neresi doluydu? Sadece adım atacağım. Şurası boş. Tamam. Yine kuru kafaya kaldık. Kuru kafanın sağ altı dolu diyor. Tamam, buranın boş olması lazım. Evet. Haç işaretinin iki altı da dolu. Ee, kuru kafadan gitsek. Kuru kafa aşağı doğru bakıyor. Sağ altı dolu. Tamam, şurası dolu. Ve buranın boş olması lazım. Yanlış info biliyor musun? Bak patlamayacak. Biliyorum bak, yanlış info.
İşte başardık.
Normalde burası dolu.
Kapak olsun Avery.
Yani normalde orası dolu. Bakın. Aşağı doğru bakıyor. Neyse. Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Hadi kapak olsun Emre. Emre kapak olsun da. Bir hazineyi nasıl saklamışsa.
İşte çıkış yolumuz.
Of tanrım. Onlar Tew'un diğer adamları mı?
Evet galiba. Avery'nin düşmanlarını ibret olsun diye cezalandırdığını biliyoruz.
Patlayan mumya yapmayı bayağı seviyor.
<laughs> Evet, şey, adımlarımıza dikkat edelim.
Anahtarı al.
Anahtar deliği. Anahtar.
Bekle. Tuzak olabilir.
Evet, başka bir seçeneğimiz de yok aslında.
Of aman ya.
Ama sanki bir sorun çıkmayacak. Değil mi?
Dene.
Tamam. <laughs> Gördün mü? Şey, en azından parçalara ayrılmadık. Kahretsin. Yanında bıçak getirmiş olabilir misin?
Hayır. Ama o adamda kılıç var. Ah, gel. Şu şeyi sallamama yardım et.
Ha, bu mumyalar sırayla patlıyorlar.
Nate.
Kaç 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 kaç.
Koş koş!
Ay. Lan bir dur lan.
Sakın durma! Hemen arkandayım.
Kaldır hadi.
İniyorum.
Hadi kalk.
Çok sağ ol Kaptan Avery. Tıpkı eski günlerdeki gibi ha. Elena.
Bana kriz geçirdi.
Elena. Hey. Hey. Elena hadi. Elena.
Kahramanım.
Ha, bunu yapmış olamazsın. Hayır. Hiç komik değil bu. Ah.
Sen bana çok daha beterini yapmıştın.
Ah, Tanrı aşkına. Kalp krizi geçirtecektin bana.
Aa, dinleyeyim hadi. Bana iyi gibi geldi.
Ah. Bundan sonra aramızda ödeşecek şaka kalmadığının farkındasın, öyle değil mi?
Evet, hem de hiç.
Hayır, yanından bile geçmez. <laughs> Tanrım, her yerin çamur olmuş.
Daha önce söyleyen oldu mu hiç? Tuhaf bir romantizm anlayışım var.
Evet, bunu daha önce duymuş olabilirim.
Lan aile var.
Sohbet güzeldi.
Sohbet güzeldi.
Bu sene olmalı. Hadi. Ateş seslerine bakılırsa hala hayat.
Evet arkadaşlar. on dokuzuncu bölümümüzün de sonuna geldik. yirminci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.